Artı yüklü K cismi nötr ve iletken L cismine şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. L cisminin A ucu eksi yüklenir. Arkadaşlar artı yüklü cisim nötr iletken L cismine yaklaştırıldığında eksileri kendi tarafına doğru çeker. Artılar da diğer tarafta çoğaldığı için bu tarafta artı ile yüklenir. O halde bir kutuplaşma gerçekleşir. Yani L cisminin A ucu eksiyle yüklenir bilgisi doğrudur. K cismi uzaklaştırılmadan S anahtarı kapatılırsa L cisminin A ucu nötrlenir. Arkadaşlar bir kere e, K cismini uzaklaştırmadığımızda etkiyle elektriklenmeden dolayı buradaki eksilerde herhangi bir değişme olmuyor. Toprak bağlantısını yaptığımızda da yine artı yüklü cisim burada kaldığından dolayı A ucunda yine e, eksiler çoğalacak. Yine eksi olmuş olacak. O halde A ucu nötrlenir bilgisi yanlıştır. Bu cisim burada oldukça burada arkadaşlar eksi yükler birikecek. O halde A ucu nötrlenmeyecek. üç. K cismi uzaklaştırıldıktan sonra S anahtarı kapatılırsa L cismi tamamen nötrlenir. Arkadaşlar K cismi uzaklaştırdığımızda zaten etkili elektriklenme ortadan kalkıyor. L zaten başlangıçta nötrdü. Nötr olmaya devam edecek. S anahtarını kapattığımızda şimdi nötr cismin, iletken nötr cismin toprak bağlantısını yaparsak ne olur? Nötr olarak kalmaya devam eder. Yani L cismi tamamen nötrlenir bilgisi doğrudur. O halde arkadaşlar bir ve üç doğru, cevap C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Nötr iletken K L M küreleri yalıtkan ayaklar üzerinde birbirlerine temas edecek şekilde durmaktayken artı yüklü cisim kürelere şekildeki gibi yaklaştırılıyor. K L M küreleri yalıtkan ayaklarından tutularak birbirlerinden ayrıldıktan sonra sırasıyla aşağıdaki işlemler gerçekleştiriliyor. Buna göre bir iki üç nolu işlemlerden hangilerinin sonucunda elektroskopun yaprakları artı ile yüklenir şeklinde sorulmuş. Şimdi artı yüklü cisim yaklaştırdığımızda bu tarafta eksi yükler birikecek. Diğer tarafta artı yükler çoğalacak. Ortası nötr kalacak. Yani L nötr olmuş oldu. M artı Q yüklü ise K da eksi Q yüklü olmuş oldu. Buna göre hangisinde yaprakları artı ile yüklenir diye sorulmuş. Elektroskopun başlangıçta nötr olduğu belirtiliyor. X e, nötr X elektrosko-, elektroskobu denmiş. Yaprakların tabii kapalı olması lazım. bir. K küresi yalıtkan sapından tutularak nötr X elektrosun topuzuna dokundurup bir süre sonra çekiliyor. Arkadaşlar şimdi K küresini dokunduruyoruz nötr elektroskopun topuzuna. Ne olacak? Onu eksiyle yükleyecek. Eksiyle yükleyince her tarafı eksi olmuş olacak. Yani topuzda eksi, yapraklarda eksi. Biz elektroskopun yapraklarının artı olmasını istiyoruz. Bu eksi olmasını sağladı, olmaz. Sonra L küresi yalıtkan sapından tutularak X elektroskopun topuzuna dokundurulup bir süre sonra çekiliyor. Arkadaşlar L zaten nötr. Nötrü nötre dokundurursan herhangi bir değişme olmaz. O halde bu da artı ile yaprakların yüklenmesini sağlamaz. M küresi yalıtkan sapından tutularak X elektroskopun topuzuna dokundurulup bir süre sonra çekiliyor. Arkadaşlar Haliyle M artı ile yüklenmişti. Elektroskoba, nötr elektroskoba dokundurduğumuzda onun her tarafını artı ile yükleyecek. Yapraklar da artı ile yüklenip yapraklar birbirlerini açmış olacak. Ve buradan da yaprakların artı ile yüklendiği tek bir durum, yani yalnız üç, yani B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Şekildeki devre parçasında K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç S anahtarı açıkken R bir, S anahtarı kapalı iken R ikidir. Buna göre R bir bölü R iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bunu ya noktalama ya da kavşak kuralı yardımıyla çözmeye çalışalım. Bakın burası K ise buraya K kavşağı dedik. Sonra aynı şekilde bakın burası da K kavşağı olmuş oldu. Şimdi K K arasında kalan şuradaki iki tane direncimiz kısa devre olmuş oldu. Yani K'dan L'ye giderken şurada bir direnç var. Bu anahtar açık olduğu için K L arasındaki eşdeğer direnç arkadaşlar sadece bir tane direnç olduğu için R diyeceğiz. Yani R eş ilk durumda R bir dediğimiz için bir R'ye eşit olmuş oldu. Şimdi ikinci duruma bakalım. Anahtarı kapattığımızda arkadaşlar haliyle ne oluyor? Burası K ise yine burası K olmuş olacak. Burası L ise burası L kavşağı. Burası da L kavşağı olduğu için K L arasında bir direnç, K L arasında bir direnç, K L arasında bir direnç. Yani bu dirençlerin hepsi paralel bir konuma gelmiş oldu. O halde K L arasında üç tane paralel direnç elde etmiş olduk. Anahtarı kapattığımızda o zaman R, R, R eşit olduğundan dolayı K L arasındaki eşdeğer direnç R bölü üç olmuş oldu. R birin R iki oranı sorulduğu için R'nin R bölü üç oranı, o halde buradan R bir bölü R iki oranı birin bir bölü üç oranından dolayı üç çıkar. Yani cevabımız B seçeneği doğru olur deriz. Her birinin E M K'sı E olan iç dirençleri önemsiz üreteçler ve R dirençleri ile oluşturulmuş elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre devredeki ana kol akımının şiddetini veren ifade aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir elektrik devresinde birden fazla üreteç varsa toplam değerini, birden fazla akım varsa e, bu akımların toplam değerini, birden fazla direnç varsa eşdeğer direncini düşünmüş olacağız. O halde devremize baktığımızda eksi artı, eksi artı, bunlar da eksi artı, bu da artı eksi olduğu için şimdi E, E paralel olduğu için bunların eş değeri arkadaşlar bir tane E olmuş oluyor. O zaman bu E, yanındaki diğer E ve buradaki bir E ne oldu? Hepsi seri ve düz, bu da onlara ters. O zaman bu bunlardan bir tanesini götürmüş oldu. Mesela şuna ters bağlandığı için bunu götürmüş olduğunu düşünelim. Burası bir E, burası da bir E yapıyor. Eş değeri o zaman toplam E M K'mız iki E oldu. Toplam E M K eşittir I toplam çarpı R eş. R, R, R burası R bölü üç yapıyor. Bir R de yanında olduğu için R artı R bölü üç, R artı R bölü üç, dört R bölü üç yapmış oluyor. Yani o zaman dört R bölü üç eşdeğer direncimiz olduğu için I toplamı yani ana koldaki akımı çektiğimizde karşımıza altı E bölü dört R, yani sadeleştirirsek arkadaşlar karşımıza üç E bölü iki R çıkar. Yani cevap üç bölü iki E bölü R, yani C seçeneği doğrudur deriz. Özdeş K L M N lambalarıyla oluşturulmuş elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre K L M lambalarının parlaklıkları arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı. Gücü de üç farklı yolla bulabiliyoruz. V çarpı I, I kare çarpı R veya V kare bölü R yardımından bulup buradan çözüm gerçekleştirebiliriz. Tabi burada ikinci yöntemi uygulamak daha pratik. Yani lambalardan geçen akımlara bakacağız. Ama devre karışık. Yani hemen seri paralelliği göremiyoruz. Hemen kavşak kuralı veya noktalama kuralıyla açıyoruz. Buraya artı dediğimizde, buraya eksi dediğimizde, buraya da A kavşağı dersek açtığımızda artı A eksi arasına lambalarımızı yerleştirelim. Bakın artı A arasında M. Diğer taraftan artı A arasında K ve N var. Yani iki farklı yolla, yani paralel bağlanacak şekliyle M ve K ve N bağlanmış. Bu K, bu N, bu da M diyelim. Sonra artı A eksi arasında gördüğünüz gibi L var arkadaşlar. A eksi arasına L'yi yazarsak devremizde şöyle artı eksi kutuplara bağladığımızda bakın devremiz bu olmuş oldu. Şimdi artı kutuptan gelen akım burada paralel kollara paylaşacak. Bakın buranın direnci özdeş lambalar olduğu için R, R, iki R, burası da R olduğundan dolayı aşağıdan iki akımı geçerse yukarıdan I akımı geçecek. Akımlarla dirençler çünkü ters orantılı. O zaman ana koldan üç I akımı geçtiği için lambalara baktığımızda akımı büyük olanın parlaklığı da fazladır diyeceğiz. O zaman L'nin parlaklığı en büyük. Sonra arkadaşlar M'nin parlaklığının büyük olduğunu, sonra da K ve N'nin olduğunu söyleriz. N'yi sormadığı için K dediğimizde L büyük, M büyük, K şeklinde çıkmış oldu. Cevap L, M, K, yani C seçeneği doğrudur deriz. Değerleri R X, R Y, R Z olan dirençler ile oluşturulmuş şekildeki elektrik devresinde V bir voltmetresinin gösterdiği değer V iki voltmetresinin gösterdiği değerden büyük. V bir V ikiden büyükse bunlardan geçen akımlar arkadaşlar aynı olduğu için V birin V ikiden büyük olması, bakın buraya I, I dersem buranın direncinin diğer taraftan büyük olmasıyla gerçekleşir. Yani I çarpı iki R, I çarpı R, V bir V ikiden büyük oldu. A bir ve A iki ampermetrenin gösterdiği değerler eşit. A bir ve A iki eşitse arkadaşlar demek ki ana koldaki akım paylaştırılırken üst tarafın direnci ile alt tarafın direnci eşit olacak ki her iki kola giden akımlar eş-, eşit olsun. Üst tarafın eşdeğer direnci üç R yaptığı için alt tarafın da üç R olması gerekiyor. Yani demek ki iki R, burada R ve üç R şeklinde dirençlerimiz var. Buna göre R X, R Y, R Z arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. E, biz de zaten değerleri vererek çözmeye çalıştığımız için baktığımızda R Z'nin en fazla, yani Z büyük, sonra X, sonra Y şeklinde olduğunu söyler. Z, X, Y, Z, X, Y doğru cevap A seçeneğindeki gibi olmalı diyeceğiz.
Şekillerdeki devrelerdeki A bir, A iki ampermetrelerinin gösterdiği değerler birbirlerine eşittir. A bir ve A iki eşitmiş. I, I akımları diyelim arkadaşlar. Şekil birdeki devrenin K L uçları arasındaki potansiyel fark V K L, şekil ikideki devrenin M N uçları arasındaki potansiyel fark V M N'dir. Buna göre V K L bölü V M N oranı nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K L arasına baktığımızda buranın üç paralel koldan oluştuğunu görüyoruz. Yani K'dan L'ye giderken bir bu kol var, bir orta kol var, bir de dıştaki kol var. Yani o zaman A bir ampermetresinin olduğu taraftan şöyle K L arasındaki eşdeğer dirençleri göstermeye çalışalım. Dirençleri görmeye çalışalım. Bir iki R'lik direnç, iki R'lik bir direncimiz var. Yanında ampermetremiz var arkadaşlar. A bir ampermetresi. Şuraya iki tane R dedim. Bu bir kol. Ortadaki kola baktığımızda oradan da iki R'lik bir direnç bağlanmış. Yine arkadaşlar en alttaki kola baktığımızda şurada da R R şeklinde iki tane direnç bağlanmış. Yani bizden istediği buraların potansiyel farkı. Zaten arkadaşlar potansiyellerimiz, farklarımız paralel bölgelerde eşit olacak. O zaman buradan geçen akıma I dersek, çünkü her ikisinden geçen akım aynıymış. O zaman I çarpı iki R buranın gerilimi olmuş oldu. Yani şuranın gerilimine birinci devre için V K L dediğimizde I çarpı iki R, iki I R'dir yani. E burası da iki R, burası da iki R olacak. Çünkü paralel bölgelerde gerilimler birbirlerine eşit. Şimdi ikinci devreye baktığımızda M N arasına baktığımızda arkadaşlar, şimdi burası M kavşağı veya M noktası, buraya da N kavşağı veya N noktası dediğimizde burası da başka bir kavşak, buraya da A kavşağı dersek M, A, N şeklinde bir noktalama kuralıyla açıyoruz. Bakın M'den M'den A'ya giderken iki paralel bölge var. Bakın bir tanesine iki R, diğerine de iki R bağlanmış. iki R'ye iki R. Ve bunlardan bir tanesi de A iki ampermetresi bağlanmış. Yani şurada da A iki var ve buradan I akımı geçiyor. Sonra bunlar birleşip A N arasında R direnci konulmuş. Sonra da bir de gördüğünüz gibi M'den N'ye direkt ne var arkadaşlar? R direnci var. M'den R'ye, N'ye R direnci konulmuş. Şimdi üst basamak ile alt basamak paralel. Yani üst basamaktaki gerilimi bulunca zaten alt basamakla aynı olacak. Şimdi iki R'den I geçerse alt taraftaki de paralel iki I geçmiş olacak. iki R'den ana koldan da iki I geçtiğinde buranın gerilimi iki I R, buranın gerilimi iki I R olduğu için toplam üst tarafın gerilimi dört I R olmuş olacak. Yani V M N arası, V M N arası gerilim itibariyle iki I R, iki I R toplamda dört I R'lik bir gerilime sahip olmuş oldu. K L arasındaki gerilim iki I R, M N arasındaki gerilim de dört I R olduğu için oranladığımızda birin ikiye oranı, yani cevap E seçeneği doğru olmalı deriz.
İç dirençleri önemsiz özdeş üreteç ve özdeş X Y lambaları ile oluşturulan elektrik devresi şekildeki gibidir. X Y lambalarının ışık vermesi için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda anahtarlar açıkken başlangıçta devremiz bu, konu, bu konumda arkadaşlar, ilk durumda. Yani gördüğünüz gibi bir üreteç, bir direnç, yine bir üreteç, bir direnç var. Eksi artı artı eksi şeklinde bakın. Böyle bir devreye baktığımızda özdeşse bunlar artı kutbundan çıkan akım, bunun da artı kutbundan çıkan akım eşit ve zıt yönlü olduğu için birbirlerine götürecek, iki lambamız da yanmayacak. X ve Y lambaları burada yanmaz. Şimdi ne yapıyoruz? Biz K anahtarını kapattığımızda bakın şöyle bir şu taraftan bir kabloyu bağlıyoruz Y ile üreticinin uçları arasına. Yani K'yı kapattığımızda gerçekleşen durum bu. O zaman ne oluyor arkadaşlar? İki üreteçten çıkan akımlar bunlar paralel kollarda olduğu için hop I, I şiddetinde olursa bunlar da ana kolda birleşip burayı bir ana kol yapmış. İki akım geçmiş ve tekrar burada paylaşım gerçekleştirdiğimizde bir akım döngüsü olacak ve ikisi de birbirine paralel konumlarda olacak. X ve Y lambalarının yandığı bir pozisyon belirlemiş oluyoruz. Yani K anahtarını kapattığımızda arkadaşlar bu gerçekleşir. L anahtarını kapattığımızda L anahtarına bakarsak arkadaşlar e, buradan çıkan akım yani aslında yukarıdakinin aynısı olmuş oluyor. Yani araya bir şöyle L'yi kapattığımızda araya bir tel gelmiş oluyoruz. Yani bunlar pa- e, paralel konumuna geçmiş oluyor. E, K'daki gibi I, I ana kolda burası olup buradan iki akımı geçiyor ve X ve Y lambalarından e, akımlar geçtiği için e, burada bir yanma gerçekleşiyor. Yani X ve Y lambaları yanıyor. Paralel konuma gelmiş oluyor buradaki üreteçlerin ve lambaların olduğu konumlar. O zaman burada da lambalar yanmış oluyor. Şimdi üçüncü konuma bakarsak ise biz arkadaşlar M'yi kapattığımızda, M'yi kapattığımızda X'in uçları arasına bağladığımız bir tel var, böyle kısa devre yapmış oluyor. Yani X lambası için konuşuyoruz. Bunu kısa devre yapmış oluyor. E, geriye kalanlarda zaten arkadaşlar e, burada e, iki üreteç de birbirlerini götürmüş olacak. İki üreteç özdeş olduğu için e, Y lambası da yanmayacak. Belki X lambası kısa devre olduğu için yanmamış oluyor. Y lambası da arkadaşlar üreteçlerin eşdeğer değeri yani toplam gerilimi sıfır olduğu için Y de yanmamış oluyor. Yani biz L'yi kapattığımızda bir e, lambalarda yanma gerçekleşti ama M'yi kapattığımızda herhangi bir yanma gerçekleşmez. E, buna göre e, bir ve iki yani doğru cevap C seçeneği olmalı diyeceğiz.